Günaydın.
Günaydın.
Gelmiş midir Leyla?
Umarım.
Oo, sonunda uyanabilmişiz. Siz sormadan ben söyleyeyim. Leyla'dan haber yok. Yani odasına da baktım ama...
Müdür bey haber vermiş midir polise?
Vermişlerdir ya. Tabii ki vermişlerdir. Rıza amca bu görevi kahramanca üstlendiğine göre... Bir de neredeyse bizi tehdit etti hatırlarsanız. Ona sormadan bir şey yapmayalım derim. Sana patlar sonra.
Ben anlamadım zaten. Ya bize bu kadar kızıp niye olayı üstlendi? Bir de okulda kaybolmadı Leyla.
Onun etrafında gerçekleşen her şeyi üstlenmek gibi bir huyu vardır. Okulda yaşanan son olaylardan sonra da bir haber çıkmasın diye olayları kontrol altına almak istemiştir. Bir veli ayaklanmasını daha kaldıramaz bu okul.
Yani babamın bıraktığı karanlık mirası düzeltebileceğini düşünmesi bile takdir edici. Tabii bunda bizim de payımız var ama... bence okul son zamanlarda iyice zıvanadan çıktı. Ne? Yalan mı Kanat? Ben babamı savunmuyorum. Yani aksine Rıza amca geldikten sonra bizi gerçekten disipline soktu. Ben ne kadar uymasam da bir otorite sağladı. Ama gelinen durum ortada.
Ve yine başrolde Leyla.
Beyaz file kalırsak hepimiz birer başrol adayıyız. 3'te 3 gidiyor. Üf, sırada kim var sizce?
Merhaba hanımefendi, alayım ben onu.
Hayırdır? Yolculuk nereye?
Neden, ne yapacaksın?
Seni korkunç bir hatadan kurtaracağım mesela.
Burada kalmam neyi değiştirecek Ozan benim? Ben hataların en büyüğünü çoktan yaptım bile.
Bunu birlikte yaptık Ece. Bu ikimizin de hatası. Bir hata daha yaparak her şeyi berbat etme. Hem kimden kaçacaksın? Benden mi kaçacaksın, okuldakilerden mi yoksa ailenden mi?
Hepinizden.
Peki ya kendinden? Gittiğinde neler olacağını düşündün mü hiç? Bu olay ya da hata, artık adına ne diyorsan, zaman geçtikçe daha da kazanacak zihnine.
Burada kalmam neyi değiştirecek benim? Ya ben ailemin suratına nasıl bakacağım?
Onların yüzünü görmediğinde hissettiğin utanç duygusu azalacak mı ki? Yersiz, yurtsuz, yalnız kaldığında bütün hayatın bu olaydan ibaret olacak. Bütün hayatın o gece yediğimiz halttan ibaret olacak Ece. Her gün daha fazla pişmanlık duyacaksın. Bunu görmüyor musun? Yapma. Kal. Savaş. Savaşalım. Ben sorumluluk almaya hazırım. Buradayım, yanındayım. Güven bana.
Kardeş, bütün gün sizi mi bekleyeceğiz? Binecek misiniz, binmeyecek misiniz?
Bineceğiz ama istikametimiz değişti. Abi sen istersen bagajı aç, biz bavulu alıp eve bırakalım. Sonra çok azıcık daha bekleteceğiz seni, olur mu?
Allah'ım.
Rıza Bey seni çağırıyor Melisa. Hemen gelsin dedi.
İyi be geleceğiz, toz ol.
Ne yapacak sence?
Bilmem. Şu kopya olayıyla alakalı hesap soracaktır herhalde.
Yok canım, ispatlayamazlar ki onu.
Durun bakalım bir ya. Belki Leyla ile alakalı soru soracak. Beraber yaşıyorsunuz ya sonuçta.
Ekim sen hala bu konuyla benim bir alakam olduğunu zannetmiyorsundur umarım.
Hayır. Ama kendi ağzında söylemedi mi Rıza Bey çok ileri gidebilir diye.
Neyse ben bir gideyim de öğreneyim dertleri neymiş.
Hadi arkadaşım, gidelim.
Ya biliyordum ben işte bu büyük bir hataydı. Ben gelmemeliydim.
Saçmalama. Saçmalama. Buradaki kimse senin düşmanın değil Ece. Sakin ol. Hiçbir şey düşündüğün gibi olmayacak.
Yaşadığım şu son dönem
Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilsin Ece.
benim için korkunç derecede zor geçti. Gencim, deneyimsizim, aptalım. Hayatta her şey benim için çok yeni. Herkes gibi, hepiniz gibi benim de sevmeye, sevilmeye ihtiyacım var o kadar. Bazen insan sevgiyi yanlış yerde, yanlış zamanda, yanlış kişide arayabiliyor. Ama bazen yanlış dediğiniz o kişi çok doğru rolleri sahiplenebiliyor. Ben bir tek Bahar Hoca'ya anlattım. Çünkü bir tek onu anlatabildim. Yalnızdım, tek başımaydım. Belki de ben kendimi yalnız bıraktım.
Sen bizim canımızsın.
Öyle hissettirdiysek özür dileriz. C.
Ozan olmasaydı dünyanın bir ucuna gidecektim belki de.
Sen çok güçlü bir kızsın.
Birbirimizi tanımıyoruz. Ama ne yaşadıysan arkanda olduğunu bilmeni isterim.
Zorba yasaklarını çekemem bu dünyanın, kanatları altında kaldım. Ben rüyamı aşk küçük anlarda saklı. Ah bilirsin kendini bul, bende kal. Sarıl ve bul beni. Duy beni. Duy beni.
Evet, beklenen an geldi. Bugünkü ifşa postasının en bomba haberiyle karşı karşıyayız. Ne demişler? En iyiyi sona bırak. Bana da bunu yapmak düşer. Evet, hepinizin artık bildiği gibi nedense dünden beri Leyla Ertener'le ilgili hiçbir haber alınamıyor. Kendisi kayıplara karıştı. Peki en son onunla kim irtibat kurdu merak ediyor musunuz? Kanat Güral. Bana inanmanız için tek yapmanız gereken aşağıdaki ekran görüntüsüne tıklamak. Çok gitmeyin çocuğun üstüne. Yazık.
Kanat.
Kanat!
Ne bu? Hı? Ne bu? Bunu ben yazmadım.
Ne yaptın ona Kanat? Leyla nerede?
Bilmiyorum ben bir şey. Ama yalan söyleme! Ne yaptın? Aziz bırak, yalan falan söylediğim yok. Bu mesajı kim gönderdiyse Leyla'nın kayboluşundan o sorumlu.
İnkar etti hemen, değil mi? Tabii ben de olsam ben de aynı şeyi yapardım. Sonuçta Kanat'ın daha önce yaptıklarını da biliyoruz. Yani en azından ben biliyorum. Adam dövme, zorbalık, adam yaralama, daha neler neler. Listemiz kabarık olduğu için yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ha bu arada kardeşi Aziz'i de es geçeceğimi düşünmeyin. Sessiz prensimizin de ne kadar sürprizlerle dolu olduğunu görünce epey şaşıracaksınız.
Leyla'ya bir şey yaptıysan seni öldürürüm. Duydun mu, beni öldürürüm.
Sakin ol, tamam.
Sakin olayım ya. Nasıl sakin olayım ki bu çocuk arkadaşımıza bir şey yapmış, sen onu mu koruyorsun?
Kimseyi korudum yok. Ama bilmiyoruz daha net bir şey yok ya.
Neyi bilmiyoruz Ekim? Mesajlar ortada değil mi? Ya neyi ifşa etti de yanlış çıktı? Ya nasıl bu kadar kör oluyorsun sen?
Ayşe yemin ediyorum benim hiçbir ilgim yok.
Dua et. Olmasın Kanat.
Ya Kanat, ne düşünüyorum biliyor musun? Sen hiçbir zaman hiçbir şey yapmıyorsun. Ama birileri sürekli seni kötü gösteriyor, sana tuzak kuruyor, seni kandırıyor değil mi?
O zaman yeter.
Ne o? Sen de mi ona inanıyorsun?
Ben böyle bir şeyin içine girmeyeceğim.
Bu sefer yakanı kurtaramayacaksın.
Ekim bak ne olur benden şüphelendiğini söyleme.
Söylemeyeceğim. Ama o mesajlaşma doğru mu değil mi sen bana onu söyle.
Tabii ki de doğru değil.
Herife bak ya, hiçbir şey olmamış gibi dolanıyor hâlâ aramızda.
Kıza ne yaptı kim bilir.
Polis niye almıyor bu herifi ya?
Boş ver. Konuşacaklar onlar. Yapacak bir şey yok. Ama bak ben senin yanındayım, tamam mı? Ama daha önemli bir problemimiz var ve Leyla'yı bulmamız gerekiyor.
Evet. Bulacağız, merak etme. Bu arada söyledikleri umurumda değil. Sen bana inanıyorsun ya, yeter.
Ekim. Konuşmamız gerekiyor.
Hazal? Sen de o şerefsizin söylediklerine inanmıyorsun değil mi?
Acil.
Neyse. Ben cevabımı aldım.
Hazal ne oluyor?
Bak ben sana söylemedim. Ama Kanat'ın annesi geldi dün. Bizde kalıyor.
Niye? Ne alaka?
Bilmiyorum. Kadın evden kaçmış zaten, çok korkmuş. Evde bir şeyler gördüğünü söylüyor Ekim.
Kocasından şiddet görüyordur. Ne olacak? Ne görecek?
Yok bilmiyorum, anlatmıyor zaten. Ekim bak. Bu evde bir şeyler dönüyor belli. Tamam mı? Zaten Kanat'ın mesajı da ortada.
Ya tamam da altı üstü bir ekran görüntüsü. Tamam mı? O orada bir şey yok. Ya herkes yapabilir bunu. Leyla yazar adını, yazar mesaj atar.
Ekim tamam tabii ki öyle ama sence bu kadar her şeyin üst üste gelmesi tesadüf mü? Ya annesi evde Leyla ile alakalı bir şey gördüyse, ya bu yüzden evden kaçtıysa? Kanat benim canım. Bunu en iyi sen biliyorsun. Onu böyle bir şeyle suçlamak zaten benim canımı yakıyor. Ama ben gördüklerimi de hiçe sayamıyorum ya. Sen ayrıca seni bir şeye inandırmaya çalışmıyorum. İster inan, ister inanma ama sadece dikkat et, tamam mı? Gözünü dört aç diye söylüyorum sana. Ve lütfen konuştuklarımız aramızda kalsın. Babama söz verdim. Özellikle Kanat'a söyleme. Konuşuruz sonra, derse gireceğim.
Tamam. Tamam. Şimdilik bir sorun yok. Birileri üstüme oynuyor ama halledeceğim. Sen benden haber bekle. Tamam.
Melisa tam 3 yıl önce burslu öğrencilerden Tolga Yetişmen'i parayla satın aldı. Okula gizlice girip sınav kağıtları çalması karşılığında.
Şunu bilmeni isterim ki süresiz olarak okuldan uzaklaştırılacaksın.
Hayırdır Melisa sen ya?
Tolga, lütfen kapatma telefonu. Senden özür dilemek için aradım.
Özür dilemek için mi? Bunun için biraz geç kalmadın mı?
Ben nelere yol açtığımı daha yeni öğreniyorum. Yani çok özür dilerim senden. Gerçekten olayların buraya gelebileceğini tahmin bile edemezdim. Eminim korkunç şeyler yaşamışsındır. Beni affedebilecek misin?
Yeter ki senin için rahatlasın değil mi? Ben affedeyim, affetmeyeyim. Benim hayatımda bir şey değişmeyecek sonuçta. Bak. Bak. Görüyor musun? Ha? Benim hayatım bu. Geleceğim de bu. Dur ben sana biraz daha anlatayım. Sen karar ver seni affeder miyim, affetmez miyim diye. Ben 7 çocuklu bir ailenin dördüncüsüyüm. Baba tamirci. Ailem ilk defa hayatlarında bir çocuğunun üniversite okuyacağına inandı. İnandı. Çalışkandım çünkü. Başka birisi olmak istedim. Başka bir hayat istedim. Birisi olmak istedim. Onlar her ay dişlerinden artırdığı böyle 3 kuruş, 5 kuruş da benim eğitimime destek oldu. Ben onlara daha fazla yük olmak istemedim. O yüzden zaten senin teklifini kabul ettim. Ya sonuç bu.
Pes etme. Yani burada olmasa da başka bir yerde okuyarak başarılı olursun sen.
Babam öldü benim. Bir ay önce. Aile bende artık. O yüzden okumama imkan yok.
Başın sağ olsun.
Ne kadar kolay bir cümle değil mi senin için bu?
Haklısın.
Ya bırak bu zırvalıkları da anlatsana bana. Sen niye arıyorsun beni? Ha, niye arıyorsun sen beni?
Tolga, bak bu yaptığım korkunç şey er geç dönüp dolaşıp beni buldu. Beni de okuldan atacaklar. İfade için seni arayacaklar ve benim ismimi verme lütfen. Yalvarıyorum verme ne olur.
Ben bu kadar yüzsüz <laughs> olacağını beklemedim senin.
Karşılığında ne kadar istersen veririm. Evet, geçmişi değiştiremeyiz belki ama ailen rahat eder. Ha?
Sakın bir daha benim ailemin adını ağzına alma. Sakın. Ben sana o pis paranı alır mıyım lan bir daha? Sen beni ne zannettin ya? Allah senin zaten belanı vermiş kızım. Ha, ama umarım, umarım ömür boyu layığını bulursun.
Tolga. Tolga.
Duy beni, duy beni.